Kiliseden camiye çevrilen Ayasofya Camisi'nde ilk bayram namazı heyecanı yaşandı.
Castrop Rauxel şehrinde daha önce kilise olarak hizmet veren binayı satın alarak camiye çeviren Ayasofya Camisi cemaati ilk bayram namazını kılmanın mutluluğunu yaşadılar. Dernek Başkanı Ahmet Yılmaz ve din görevlisi Cemil Özkul mutluluklarını dile getirerek, camimizin eksikleri için vatandaşlarımızdan yardım bekliyoruz dediler.
Beraberliğimizi tesis etmek için çalışıyoruz. Çok güzel bir Ramazan-ı Şerif ayı eda ettik. Mukabelelerimiz bitti. Öğrencilerimizle 15 günlük tatil sürecinde güzel eğitimler gerçekleştirdik.
Müslüman kardeşlerimize hepsine de hayırlı hizmetler verebilmeyi bizlere nasip eylesin. Teşekkür ediyorum. Buraya yardım yapan kardeşlerime, buraya emek veren kardeşlerime hepsine de Allah razı olsun diyorum. Bugünlere onların sayesinde geldik ve bugünden sonra da yine gelecekte de onlarla beraber yürüyeceğiz. Burada gençlerimize, cemaatimize, eğitim gören kardeşlerimize de güzel eğitimler verebilmeyi, hayırlı ibadetler yapabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Hayırlısıyla tekrar böyle güzel bayramlara kavuşabilmeyi Mevlam nasip eylesin.